Ya da başka biri. Sizin muhabbette kanka biraz daha Reckol'ün, Reckol de benim arkadaşım. Tamam mı? Ama birkaç tane kesitini gördüm. Sen de herhalde gördün, üzerine yorum yapıyorsun.
Ben hiç konuşmadım bu arada yani çok şey.
Ben seninki Allah var kesitini görmedim. Reckol sürekli senin bir para muhabbetini söylüyor.
Hı hı.
Ben ikiniz ortasındaki arkadaş olarak, ikinizin de arkadaşı olarak Allah yukarıda şahit, bir güne bir gün seninle ilgili bir, çünkü eğer sen bu kadar para göz bir insan olsaydın bak seni savunmaktan falan değil.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsun senin çok gömen insan benim.
Biliyorum. Çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Geçmiş yayınları izleyerek izlersen. Görmedim. Sadece şaşırdım. Acaba tamam bize göstermedin okey de Reckol'e mi karşı bu para muhabbetin geçti?
Hı hı.
Ben bunu öğrenmek istiyorum kanka.
Ben şunu şöyle söyleyebilirim. Ben şimdi kariyerim devam ederken şöyle bir karar aldım. Çakal dedim, Amerika'ya git.
Hı hı.
Belirli bir depresyon dönemim vardı. Kariyerimi ilerletmem, işte üstüne koymam gereken bir dönem vardı. Kendimi nasıl geliştirebilirim? Acaba işte insanların algısını nasıl değiştirebilirim konusunda acaba dedim ne yapabilirim, ne edebilirim falan. Dedim Çakal bir Amerika'ya gitsin. Herhangi bir bulunmadığı, görmediği kültürü orada bir tatsın etsin falan derken kendimde bu kararı verdim. Reckol'e dedim ki, kanka dedim bak ben dedim Amerika'ya gidiyorum. Oranın kültürünü dedim kendime daha yakın görüyorum ve oraya kendimi daha adapte edebilirim. İşte öğrenebilirim. Geri kalan süreçte de Türkiye'ye bu şekilde bir şeyler gösterebilirim. Sen de dedim Japonya kültürüne bu kadar yakınken git dedim, ben Amerika'da olduğum dönemde. Sen de Japon kültürüne biraz merak sar.
Evet. Kore'ye gitti o da.
Ya Kore'ye beraber gittik.
Ha.
Ondan sonrasını anlatıyorum.
Okey, sorry.
Sen de dedim Japonya'yı biraz merak sal. Arada bir yaşantılarımızı oraya çevirelim. Türkiye'de buluşalım. Buranın müziğini icra edelim.
Çok iyi.
Yani ikimiz de genel kültürümüzü yükseltelim bu konuda. Herhangi bir oturduğumuz röportajda da daha önce insanların konuşmadığı konulardan bahsedelim. Yani bunu istedim Reckol'den. Reckol bunu tercih etmedi. Ben Amerika'ya gittiğim süreçte tek başına konser, turne yapma planı oldu. Perros Blancos haricinde Özcet Rap Boys adlı işte ekibiyle beraber turne yapmaya başladı. Oradan da benim hep beraber etrafımda olduğum insanlardan bir haberler işte sensiz konser yaptığı dönemde bak Reckol değişmeye başladı bro. Sen geldiğinde aynı Reckol'ü görmeyeceksin. Bak sen geldiğinde aynı Reckol olmayacak gibi duyumlar almaya başladım. Ben ama bunu kabul etmiyorum. Yani ne olabilir ki diyorum. Çünkü sonuçta